Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de hastanede bir gün geçireceğiz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bakar mısınız arkadaşlar, şimdi başladık ve hastaneyi inceleyeceğiz bugün. Bakın çekmeceler açılabiliyor mu, ne? Evet ve yatırabiliyoruz. Bakar mısınız? Kapatabiliyoruz. Yatabiliyoruz. Serum takabiliyor muyuz? Çok güzel. Evet bakın burada serum var. Şöyle. Böyle yatma moduna, böyle de kalkma moduna geçebiliyor. Kıyafetleri falan var. Çok tatlı bir oyun ya. İç bakalım, sütü var. Burada sütü falan var. Çok güzel. Tekerlekli sandalye de var. Posterler. Aa, yürümek için şey. Aa, stetoskop. Burada neler var? Burada da ilaçlar, haplar var. Bir tanesini içsin mesela. Öksürme sesi geliyor arkadaşlar. Bir tane daha içirelim. Evet, tamam. Evet, iğne. Vurabiliyor muyuz? Vay. Şuna vuralım. Mesela vurabiliyoruz. Çok tatlı bir oyun değil mi ya? Arkadaşlar bakın burada oyuncak var gelen hastalar için. Bu ne? Bunu hiç... Oo. <laughs> Midesi bulandı. Burada da midesi bulandı. Bunu iyileştirmek için de şunu içiriyoruz. <gasps> Ha, bu ölüyor mu bunu? İçirmezsek ne olur? Neyse burada kalsın, bunu tedavi ediyorlarmış. Evet burada duş var. Aa, bakteri. Arkadaşlar bakteriye bakın siz ya. Evet bakın buralarda neler var. Bir sürü yedek pijama falan filan var. Burada pijamalar, hasta kıyafetleri çok tatlı. Hı. Mesela bu normaller için. Bakalım. Bu da normaller için. Bu da normaller için. Her şey. Bir de hamile için falan var diye biliyordum. Neyse mavi giyinsin. Bunun renklerine göre hastanın şeyi belli oluyor diye biliyorum. Oo, çok güzel. Bu en üst kattı. Şimdi arkadaşlar ikinci kata gidelim.
Asansör de var. Evet, buraya bakalım de. Aa, alçılı tişört. Çok güzel. Bir de bu var, bacakları alçılı. Burada kalsın. Burada ne var? Hiç. Ay, idrar halindeymiş. Ben de istiyorum ya. Bu da çocuklar için mi? Çok tatlı. Buradan böyle yatağı dikleştirip kısabiliyoruz herhalde. Çok güzel değil mi ya? Burada yine kıyafetleri falan filan var. Ay çok iyi. Geç bakalım. Çık. Bunlara tutunup yürüyebiliyor. Çok güzel. Buralar açılmıyor herhalde. Bunlara bakalım. Aa, morg var mı acaba? Morg yapmamışlardır herhalde kötü örnek olmamak için. <laughs> Evet, şunu yönetebiliyoruz. Bakın. Kızın boyu kaçmış. Ya çocuk gibi boyda gerçekten ya. Ne kadar kısa ya. <clears throat> Evet. Stetoskop var. Çok güzel. Bu ne? İlaç. Her katta ilaç var zaten. Bakalım. Burada bir sürü oyuncak. Çocukların katı ya bu. O yüzden. Bebeklerin katı yine kıyafetler falan. Çok aşırı tatlı bir şey ya. Çok güzel. Bakın hamile şeyleri de var. Kıyafetleri de var. Asalım bakın. Oo, çok güzel. Bir de full hamile kıyafetleri var herhalde. Bunu koyalım. Vay, elmas var. Elması şuradan alabilirsiniz. Bu perdeyi kapatamıyor mu? Kapatabiliyor. <coughs> Uyusun <coughs> azıcık dinlensin ya. Gerçekçi gibi duruyor. Aa, inanmıyorum. Bebek görünüyor. Çok güzel. Hah, çok tatlı ya.
Sıkabiliyorsunuz hatta. Çok iyi ya. Arkadaşlar bir de birinci kata inelim. 0 bir de -1 var. Birinci kata inelim. Birinci katta neler var bakalım. Bu arada bu Toca Life'ın hilelisi. Bakın modu falan filan var. Burada da bakteri falan araştırıyor. Daha çok iyileştirmeye kararlı. Ayıp be. İnsanlar aslında sen burada yemek yiyorsun ya. Yakıştıramadım. Bir de profesör olacak. Profesör olsa neye yarar? İnsan olamam. <laughs> Tamam biraz fazla bak. Eyvah. Hadi çok çaldı ya. Neyse ben gidiyorum. Evet bu ne? İçeri götürebiliyoruz. Sen şu adamın üzerine deneyelim. Oo, bu ne? Ne bu? Yat çocuğum. Bakalım. Çocuk hakikaten ne sonuca varacaklar? Bir daha. Allah Allah. Gel bakalım. Tamam. Ve şurada dursun. Sonuçlara bakıyor hemen kediciğimiz. Evet. Neyse. Hadi bakalım burada da boy ölçme yeri var. <clears throat> Hastane kedilerin ne işi var ya? Her odada yine ilaç var. Yani biri acillik olursa eğer. Ameliyat kıyafetleri falan, bone falan filan. Maske taksana ya. Şu dolap açık kalsın. <gasps> Bunlar ne? İnsanın beyninin içinden şu kalp ne ses? Hepsi farklı bir ses çıkarıyor. Alan korku filmi gibi.
Ay, gerçekten korku filmi gibi. Gerçekten doktor olmak istiyorum. İnelim aşağı. 0. katta ne varmış bakalım. Wow, geldik. Burası kırık çıkıklar için herhalde. Market katı otelin, yani hastanenin büfesi gibi. Ha, bir de dışarısı var hastanenin. Yani böyle bir yerde, böyle bir hastanede kalmak ister miyim hasta olduğumda? Ve bizim okulda hastane koltukları var. Bu ne? Bu İçilebiliyor mu? Ha, oyuncakmış. Al neyse ver. Ver kızın oyuncağını. Belki başkasının oyuncağı. Niye alıyorsun? Ha, terbiyesiz ya. Burada giriş. Arabasını hastanenin önüne park etmiş terbiyesiz müdür ya. Burada da ilaçlar vardır yine büyük ihtimalle. Ya bakayım. <coughs> Bu arada bunları yapınca istediğiniz surat ifadesine büründüğü zaman çok tatlı oluyor. Ye. Oo. Şimdi bunun bir alt katına gidelim. -1. -1'de ambulansın geldiği yer olarak biliyorum. Bence doğru biliyorum ama. Geldik. Wow. Arkadaşlar iyi de niye bu kadar mutlu bunlar? Oo, bunlar şey aletleri ha. Laringoskop yok, entübe aleti yok. Yani gün gelir de bir şey olur. Ana. Bu ne? Gün gelir de adam <coughs> Gün gelir de adamın entübe edilmesi gerekirse görürsünüz gününüzü. Kıyafet geliyor burada. Temizlenmiyor. Bu ambulans gerçekten pis. Kapansana. Alo. Tamam. Bakalım rezervasyonu ne var? Bu ne? Neyse, evet, zaten hastanemizde bitti. Burası laboratuvar falan filan işte. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, kanalıma seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.